Ana, ne var lan İbo? Kerim.
Kerim kim?
Kerim. Telefonla konuşuyordum ya.
Kerim kim oğlum?
Ya yayında Kerim yazdı, sus be amına kodum ya.
<laughs>
<laughs>
Bak oğlum seni sikerim ben ha.
Bir tane ibex pot atmadın ya. Oğlum çarda para yok avradınız.
Yok. Ben de çuzuyu da açayım birazcık ekmek gelsin.
Sus piç.
Kuzdu çok ezik be amına koyayım. Har dayanmıyor amına koyayım.
Ya senin ananı için tövbe yarabbi ya.
Kim o?
Amına koydumun oğlu ya. Ya ananızı siktim ki sizin. Bırakmayacağım şimdi sizi orada. 3 kişi bahçe dönüyorlar.
Kim onlar?
Gel lan bahçeye bu.
Geldim lan.
Şuradan bir şarkı açayım ya. Sen olsan ağlaman mı?
Sen ağlaman mı? Red pot. 5 tane. Bas abicim. Biri atladım. Neredesin? Onların bahçe mi?
He he.
Online. Hadi koy, neredesin? Amına koydum, o şunun elini bov yapmıyor. Puh, yürü. Ben saldırdım.
Yine aman. Nereye?
Onların bahçe boş. Ha, iki tane BP mi diyorsun?
He he, gel gel gel. Diğeri bekle bekle, eline şeyi taksın.
Sap attım, sap attım.
Evet, çık geri az, al şeyini, tam iki sap da yok. Hadi oğlum he, atın hadi.
Hazır. Kür bitti.
Ananı sikeyim, CHP'yi de bitiyor ya.
İkisi dolduruyor lan. Çık çık. Durma, durma attım.
E ananızı siktimsin ya. Size yok amına koyayım.
Birazdan, birazdan. Birazdan. Gel bana birazdan. Hop soldan kimeş geliyor. Hop o ekmekler bende. Hadi yürü a**ım.
Vallahi. Adam ölmedi. Var mı? CHP geldi.
Var. Gel geliyordur.
Bekle. Sapını harcasın ama önce. Koş. Dönüyorlar. Adamın canı yarım. Hel attı.
Patla. Diğeri.
Hayır.
Tamam Urla ölüyor.
Oh. <laughs>
Gel gel gel.
Tamam.
Avrat. İbo kesmiyoruz bunları.
Avrat sik. He?
Bu kim? Lan yürü amına koydum çakalı. Turkak yapıyor. Bu kim?
Sotu kesiyorum ben.
Oğlum sen salak mısın? Adam ölüyordu, vursana.
Bana ne ama ekmek kaçıyor.
Mal. Magi'yi kesiyor ya bir de. Ya böyle bir salak bir çocuk olamaz. Ha bizim Mele mi?
Gerizekalı, melek gerizekalı. Wow. Kes onu, kes onu.
Oğlum bu kim otur kalk yapıyor bana ya? Yapmayın kardeşim otur kalk. Hayırdır amına koyayım ya. Ben CR yapmayayım yani.
Biz ekmek yemeyelim ben buna. 6 dakikada yapamam ki ya. Of ya. Of ya. Çak. Güp.
İbo gel şu Priest'e. Gel şu Priest'e. Şunun anasını bir sikeyim, o bana böyle doldurmayı bıraksın ya, gel.
Hazır.
Gel. He, orospu evladı ne oldu? He, ne oldu? Anasını siktiğim salağa.
Dayı yine seni kurtardı, gördün mü?
Mal amına koydumun aptalı ya. Bir de peşimden geliyor ya. Bana bir şeyler atıyor.
Onların solta gidecek, koş.
Amcık.
Biz niye güçlerimizi birleştirmiyoruz? Ha?
Çünkü 12 kill kaldı.
Geliyor. 12 bitmez.
Yarrak bitmez.
Yarrak.
Gel random oynayalım oğlum, uzağa gitme.
Evet. Tadım bire geldim. Oo, random çok iyi. Ter karus olmuş, parti kuruyor bu Gluton'da. Hayırdır amına. Siktiler seni.
Beni kimse sikemez de.
CHP'm geldi. O asas nak.
Bu kuruyan da nak.
Kaçtı asas. Asas kaçtı. Sana emirimi at. Anlayacağım.
İbo kuruyana patla patla ölsün.
20'li asas.
Ama sen beni kazıklıyorsun.
Böyle aptal orospu çocuklarına da bayılıyorum ya.
Of of of.
Öldüm.
Geliyor.
Ok atıyor arkadan orospu evlatları. Senin ananı siktim ama zopacı.
Ölme çağ.
O ananı bayılttım şimdi senin, bekle. İzleyici destek ne lan? Ya bilgisayara benim relok atmam lazım da işte. İbo randoma bak, anasını sikeyim.
Çarlar öldü.
Amına koyayım, geçemiyoruz ki adamların içinden.
Ha, patladım. Neredesin? Oo çok kalabalık orası.
Random. Zopacıya vur.
75.
Çok kalabalık. Var mı Encir?
İncir yok. Orası çok kalabalık. Oraya pres lazım.
Ya ananı bacını sikeyim ya. Direkt vuruyorlar ya. CHP yok gibi, CHP olsa. İlla Priest'le gel anamı sik diyorlar da işte. Ya bilgisayara rest atmam lazım ya. Amına koyayım, kasıyor.
Orospu evladı. Ah geceler. Neredesin Karabela? Neredesin? Bu neredesin? Lan İbo.
Connected. You were moved.
Hoş geldin dostum.
4 tane alacaksın abi.
Selamünaleyküm.
492 KC'den 4 tane alacaksın.
Kanki bilgisayarı resetleyip geliyorum, tamam mı?